Valimiz, milletvekillerimiz zaten burada vatandaşımız için yapılması gerekenleri bir fiil takip ediyorlardı. Biz de bugün sivil toplum örgütlerimiz, sanayicimiz, belediyelerimiz, milletvekillerimizle birlikte Şanlıurfa'mızın ihyası adına, inşası adına, depremzede kardeşlerimizin yeni evlerine bir an önce kavuşması adına önemli istişarelerde bulunduk ve hep birlikte çok önemli kararlar aldık. Tabii tarihin sıfır noktası Şanlıurfa'mız ve bu anlamda da yapılacak işleri Şanlıurfa'mızın tarihine, kültürüne, medeniyetimize uygun bir şekilde yapmak üzere burada çok önemli istişarelerde bulunduk. Ve bu çerçevede zaten enkaz kaldırma süreçlerini Şanlıurfa'mız yıkılan bütün binalarda tamamlamış. Acil yıkılacak binalarla ilgili yıkım sürecini yine valiliğimizin koordinasyonunda hızlı bir şekilde yürütülüyor. Şehrin çeperindeki döküm sahalarına enkazlarımız çevreye, doğaya, tarıma zarar vermeyecek şekilde gerekli tedbirler alınmak suretiyle de acil yıkılacak binalarımızın yıkım sürecini de yürütüyoruz. Diğer taraftan vatandaşlarımızın geçici barınma ihtiyaçlarını karşılayabilmek amacıyla da çadır kentlerden konteyner kentlere, yine Şanlıurfa'mız, gani gönüllü kahraman Şanlıurfa'mız, vatandaşlarımız evlerini depremzedelere açtılar. Misafirhanelerimizde, yine kamunun gerekli yerlerinde de depremzede kardeşlerimizi misafir etmeye devam ediyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde ihtiyaç doğrultusunda konteyner kurulumları da hızlı bir şekilde tamamlanacak ve vatandaşlarımızı çadırlardan konteyner kentlere geçiş sürecini yürütüyor olacağız. Tabii burada da vatandaşlarımızın sıcak su ihtiyacını, banyosu, lavabosu, sosyal donatıları, çocuklarımızın orada oynayacağı yeşil alanlarıyla birlikte hızlı bir çalışmayı yürütüyoruz. Hasar tespit sürecimizde şu an 7000 personelimizle hasar tespit çalışmalarını yürütüyoruz ve 5 ilimizde hasar tespit çalışmaları tamamlanmış durumda. Gaziantep, Kahramanmaraş, Adıyaman, Osmaniye ve Kilis'imizde hasar tespit çalışmaları tamamlandı ve bu kapsamda bugüne kadar depremden etkilenen 11 ilimizde yapılan hasar tespitleri sonucunda 5 milyon 4 bin bağımsız bölüm incelendi ve yine bu çerçevede 821.302 bağımsız bölüm, 279.000 binanın Acil yıkılacak, ağır hasarlı, yıkık veya orta hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Şanlıurfa'mızdaki durum ise şöyle: 17.267 bağımsız bölümden oluşan 7417 bina acil yıkılacak, ağır hasarlı ve yıkık, yine orta hasarlı olarak tespiti yapıldı. %90 seviyelerine geldik ve inşallah hızlı bir şekilde diğer illerimizi de tamamlayacağız. Artçı depremler sebebiyle yeniden hasar tespitini yaptığımız illerimiz, ilçelerimiz mevcut ve inşallah önümüzdeki günlerde 11 ilimizde de hasar tespit çalışmalarını tamamlayacağız. E-Devlet üzerinden hasar tespit çalışmalarımızın neticelerini vatandaşımıza bildiriyoruz. Ve burada vatandaşlarımız binaları ağır hasarlı mı, az hasarlı mı, hasarsız mı net bir şekilde buradan görebiliyorlar. Tabii askı sürecine başlayacağız. Hasar tespitlerinin tamamlanmasına müteakip tamamlanan yerlerde valiliklerimizde, kaymakamlıklarımızda ve E-Devlet üzerinden askıya geçeceğiz. Burada vatandaşlarımız askı sürecinde hasar tespitlerine itiraz edebilirler ve bu itirazların hepsini tek tek yerinde değerlendireceğiz. Hasar tespitinde bir hata var mı yok muyu yeniden gözden geçireceğiz. Ki buna ilişkin de hem il müdürlüklerimizde hem de valiliklerimizin, kaymakamlıklarımızın belirlediği yerlerde iletişim ofislerimizi de kurduk. Hem AFAD'ımıza ilişkin hem bakanlığımıza ilişkin vatandaşlarımız sorularını, taleplerini buralara iletebilirler. Tabii şunu <clears throat> özellikle ifade etmek gerekirse TOKİ'mizle birlikte bölgede hızlı bir dönüşüm sürecini başlatmış bulunuyoruz. Ve daha önce de yaptığımız konutlarımız var. Hem Haliliye'de hem Eyyubiye ilçemizde ve ayrıca Karaköprü ilçemizde daha önceden başladığımız konutlarımız vardı. Bir kısmını kentsel dönüşüm için rezerv konut olarak üretmiştik. Bu kapsamda bugün çok önemli bir kararı aldık ve Haliliye'de bulunan 292 konutun bir kısmını Haliliye'deki yıkılmış binadaki vatandaşlarımıza hemen teslimini gerçekleştireceğiz. Burada eğer AFAD'dan hak sahibi olabiliyorsa AFAD'dan, olamıyorsa da kentsel dönüşümden hak sahipliği sürecini yürüteceğiz ve Haliliye'de yıkılmış ne kadar binamız varsa binada yaşayan vatandaşlarımızı hazırlamış olduğumuz yine Haliliye'deki Yeşildirek Mahallesi'nde yapmış olduğumuz karayolları diye vatandaşlarımız daha iyi bilirler. Bu alandaki 292 konutumuzun bir kısmına yerleştireceğiz. Kalan konutlarımızı da yine Yeşildirek mahallemizdeki Riskli, ağır hasarlı dönüşüm sürecini hızlandıracak adımlarımızı bu bölgede atacağız ve orada da hemen kentsel dönüşüm sürecini Büyükşehir Belediye'mizle, Haliliye Belediye'mizle birlikte yürütüyor olacağız. Yine Eyyübiye Asya Mahallesi'nde daha önce kentsel dönüşüm için tamamladığımız 367 konutumuz vardı. Bu konutlarımızı da Şanlıurfa merkezinde evleri yıkılmış vatandaşlarımıza bu konutları talep etmeleri halinde kura çekmek suretiyle valimiz, yine il müdürlüğümüz burada belediyelerimizle birlikte koordinasyonu yapacak ve inşallah çok kısa zaman içerisinde buradaki 367 konutumuzu da Şanlıurfa merkezde gerek Eyyübiye'de gerek Haliliye'de talep eden vatandaşlarımıza kurallarını çekmek suretiyle teslimini gerçekleştiriyor olacağız. Yine Karaköprü ilçemizde 54 tane konutumuz var. Bu konutlarımızı da Karaköprü'deki yıkılmış vatandaşlarımız öncelikli olmak üzere binası yıkılmış vatandaşlarımıza teslimlerini yapacağız ve ardından da acil yıkılacak binalara ilişkin vatandaşlarımıza teslim sürecini gerçekleştiriyor olacağız. Bu çerçevede yaklaşık 700 konutumuzu, elimizdeki rezerv 700 konutumuzu depremden hasar görmüş, yıkılmış binalarımız öncelikli olmak üzere vatandaşlarımıza, yine ağır hasar görmüş vatandaşlarımıza sunmuş olacağız ki bu da bu anlamda Şanlıurfa'mızın ayağa kalkması adına önemli bir süreç diye düşünüyoruz. Bugün bu kararı da hep birlikte vermiş olduk. Tabii bir taraftan da yeni afet konutlarının yapım sürecini yürütüyoruz. 11 ilimizde eş zamanlı bu süreci yürütüyoruz. Şehrin tarihine, kültürüne, geleneklerine ve demografik yapısına uygun bir anlayışla projelendiriyoruz ve bu projelerimizde de en iyi mimarlarımızla, en iyi zeminde, sıvılaşma riski olmayan zeminde bir daha bu acıları yaşamamak üzere ki yapmış olduğumuz TOKİ konutlarımızın hepsi dimdik ayakta, aynı anlayışla sağlam zeminde inşa sürecini yürütüyoruz ve ilk etapta mikro bölgeleme, jeolojik ve yine jeofizik incelemelerimizi yaptığımız alanlarımızda, Şanlıurfa'mızda ilk sözleşmelerimizi imzaladık ve bu kapsamda 6631 konutumuzu ve 1900'de köy evimizin yapım sürecini başlattık. İnşallah 8531 konutumuzu hem il merkezinde hem de ilçelerimizde bugün belediye başkanlarımızla da istişaresini yaptık. Şehrin en güzel alanlarında vatandaşımızı mutlu edecek ve şehrin büyüme öngörüsünü de dikkate aldığımız alanlarda inşasını yürüteceğiz. Yine meslek örgütlerimiz için esnafımıza yeni sanayi sitelerinin yapımı amacıyla talebi var burada sanayicilerimizin, esnafımızın.
Ama kunduracılarımızın, ama PVC'cilerimizin, ama demir doğramacılar, ama ahşap işi yapan esnafımıza daha iyi siteler yapabilmesi amacıyla arazilerimizi, hazine arazilerimizi planlayacağız ve tahsis sürecini de yine Hazine Maliye Bakanlığımız, yine burada Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yürütüyor olacağız. Bu kapsamda da atıl diyeceğimiz hazine arazilerimize ilişkin çalışmalarımızı yürütüyoruz. 21 Şubat'tan bugüne kadar 11 ilimizde ihale süreçlerimizle birlikte sözleşmelerini imzaladığımız, yapım sürecine başladığımız illerimizi gözden geçirecek olursak Gaziantep'te bu kapsamda 9061 konut ve 400 köy evi, Adıyaman'da 911 konut ve yine köy evi, Kilis'te 645, Hatay'da 1667, yine Kahramanmaraş'ta 7247, Şanlıurfa'da 894, Malatya'da 5428, Adana'da 590, Osmaniye'de 152 konut olmak üzere şu ana kadar 27.253 konutumuzun sözleşmelerini imzalayarak fiilen şantiyelerde yapım sürecini başladık. Yine Mart ayında eş zamanlı olarak 11 ilimizde 15.000 köy evinin yapımına başlıyoruz ve önümüzdeki Mayıs ayında koyduğumuzda 309.000 konutumuzu 11 ilimizde hasar tespit durumlarına göre yapıyor, başlatıyor olacağız. Kalan konutlarımızda da şehrin içinde uygun alanlarda yapım sürecini yürüteceğiz ve bu kapsamda da vatandaşlarımızın şehrin ihtiyaçlarını gözeterek şehrin dokusuna uygun bir şekilde ki bilimin ışığında, bilim insanlarımızın görüşleri, fikirleri, önerileri doğrultusunda bu yapım sürecini yürüteceğiz ve kültürel dokuyu koruyarak inşa sürecini yürüteceğiz. Şanlıurfalı Serhat kardeşimizin, Müslüm amcamızın yeni yuvasını inşallah bu anlayışla inşa edeceğiz ve hep birlikte Anadolu'muzu, medeniyet güneşi Şanlıurfa'mızı, tüm şehirlerimizi ayağa kaldıracağız diyorum. Tekrar başımız sağ olsun, Şanlıurfa'mızın başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.